Daire Başkanım, Belediye Başkanım, Garnizon Komutanım, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, değerli basın mensupları, çok değerli misafirlerimiz, Kur'an Kursu ve Müftülük Sitesi açılış programımıza hoş geldiniz diyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sizlerin gönülden yaptığınız desteklerle, yardımlarla yirmi ayda tamamlanan Kur'an Kursu binamız iki bin metrekarelik kullanım alanına sahiptir. beş yüz kişilik konferans salonu, kırkı yataklı olmak üzere yüz öğrencilik e, kapasiteye, kapasiteye sahiptir. Binamızda yemekhane, mescit, misafirhane, müftülüğümüzün çalışma büroları, iki adet lojman, hizmet içi eğitim için bir sınıf, lokal, arşiv gibi bölümler mevcuttur. beş yüz metrekare üzerine kurulu binamızın bahçesi bin iki yüz metrekaredir. Ayni ve nakdi olarak yapılan ve harcanan bağışların toplamı sekiz yüz yetmiş sekiz bin T L'dir. Binamızın arsasının dört yüz metrekaresini Binamızın arsasının dört yüz metrekaresini değerli iş adamımız Muharrem Gültekin Bey hibe etmiştir. Diğer kalan kısmını da hissedarlardan Türkiye Diyanet Vakfı Duran Şubesi olarak otuz bin T L'ye satın aldık. Çok değerli kardeşlerim, başta sözlerimi noktalamadan önce sizlerin bu sıcakta daha fazla sözümü de uzatmadan özellikle Durağan'ımızın köylüsünden esnafına kadar gönülden yaptığınız destekler için, yardımlarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayrıca binamızın çevre düzenlemesini yapan belediye başkanıma teşekkür ediyorum. Yine ayrıca buraya kadar bu sıcakta bizleri yalnız bırakmayıp gelen Sayın Valimize, vekillerime, Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan gelen Yönetim Hizmetleri Daire Başkanıma, Cumhuriyet Başsavcıma, Belediye Başkanıma, İl Müftüme hepinize çok teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.